Merhaba arkadaşlar, Geometrinin İlacı TYT AYT Soru Bankası'nın geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkizkenar üçgen test 3 birinci soruya geldik. Aşağıdaki ABC üçgeninde mavi ve turuncu renkli kenarların uzunlukları eşittir. K noktası BC üzerinde bir noktaymış. Burada bunu anlıyoruz arkadaşlar. K noktasının mavi ve turuncu renkli kenarda olan uzaklıkları sırasıyla H1 ve H2'dir. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. K noktasının buradaki maviye olan uzaklığı H1, sırasıyla turuncuya olan uzaklığı da H2. Bunları belirtelim. 90, 90, şurası H1 ve şurası da H2. B noktasının turuncu renkli kenarı olan uzaklığı H3. Şunu demek istiyor. B noktasına arkadaşlar turuncu renge doğru bir yükseklik çizecek olursak buna da H3 diyecekmişiz. Burası da H3 oldu. C noktasının mavi renkli kenarı olan uzaklığı da H4 olmak üzere. Yani H4'müş. Onu da C noktasının buradan buraya olan yüksekliğini şöyle çizelim. Bunu gösterdik bu şekilde. Bu da H4. Evet, burada biraz karıştı gibi oldu ama burada anlaşılıyor zaten arkadaşlar bize neyin ne olduğu verilmiş. Hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar H1 ile H2 eşittir diyor burada. Şimdi H1 ile H2'nin eşit olduğunu bilmiyoruz çünkü ikizkenar üçgende taban üzerinde bir nokta aldığımızda eğer orta noktadaysa bu H1 ve H2 eşit olur. Ama nokta şuralarda orta noktanın dışında olursa bunların eşit olmama ihtimali var. O yüzden bu kesinlikle doğru olamaz arkadaşlar. H3 ile H4. Bu ne demektir? Bir ikizkenar üçgende eşit olan şu kenarlara ait yükseklikleri çizdiğimiz zaman kenarlar eşit olduğu için yükseklikleri de eşit oluyor. İkinci maddemiz doğru. Ve üçüncü maddemizde arkadaşlar bu ikizkenarda bilinen bir özellik. Yine burada hatırlatıyorum. İkizkenarda taban üzerinde herhangi bir nokta alıp bu noktadan kenarlara dikler çizersek bu iki dikin toplamı bana bu eşit kenarlardan birinin yüksekliğini veriyor. Yani H1 ile H2'nin toplamı o eşit kenarlardan birinin yüksekliğini verdiği için doğru diyoruz arkadaşlar. 2 ve 3. maddelerimiz burada doğrudur. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Kırmızı renkli kenarları eşit uzunlukta olan kırmızı kenarlar birbirine eşit uzunluktaymış. Sarı renkli ikizkenar üçgenin kırmızı renkli bir kenarı ile ikizkenar üçgenin taban köşesinden geçen yeşil renkli doğru birbirine paralel olup aralarındaki dik uzaklık 6 birim. İkizkenar üçgenin tabanı üzerindeki K noktasının kırmızı renkli kenarlara dik uzaklıkları 4 birim ve Y birim. Yeşil renkli doğruya dik uzaklığı ise X birimdir. Buna göre X artı Y toplamı kaçtır diyor.
Burada arkadaşlar ikizkenarla ilgili bilmemiz gereken şu özelliğimiz var. Şurada göstermek istiyorum. Diyelim ki şöyle bir ikizkenar üçgen çizdik. İkizkenar üzerinde, tabanı üzerinde bir nokta alıp kenarlara dik çizdiğimiz zaman bu diklerin toplamı bize şu eşit olan kenarlardan birinin yüksekliğini veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Burada bunu kullanacağız. Burada en önemli husus şu. Buradaki kırmızı kenarla buradaki yeşil doğrumuz birbirine paralel. Paralel doğrular arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir. Yani ben şu ikizkenarın köşesinden buradaki kırmızı kenara dik çizersem bunun uzunluğu da 6 birim olması gerekir. Burası 6'dır. Ve şurada açıkladığım özelliğe göre de bakın tabanın üzerindeki K noktasından buradaki kırmızı kenarlara yükseklik çizdiğimiz zaman işte bu y ile 4'ün toplamı 6'yı vermesi lazım. Y artı 4 eşittir 6. Y sen buradan kaçsın? 2'sin. Bakın y'yi burada bulmuş olduk arkadaşlar. Daha sonra buradaki ikizkenar üçgenin biliyorsunuz taban açıları birbirine eşittir. Bakın şunlar birbirine eşittir. Paralellikten dolayı burada bir Z kuralı söz konusu. Z'yi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Z kuralını şöyle görmeniz açısından. İşte şuradaki açıda eşit olmuş oluyor. Ve buradaki şu uzunluğumuz açıortay. Açıortay üzerindeki şu noktadan kenarları dik çizildiği zaman, yani bilmeyen arkadaşlara göstermek istiyorum arkadaşlar. Açıortay üzerinden kenarlara dik çizdiğimizde bu çizdiğimiz dik uzunluklar birbirine eşit oluyordu. O halde bu y ile x birbirine eşittir. Y eşittir x'tir arkadaşlar. Dolayısıyla x de burada 2 olmuş oluyor. Burası da 2 birim. Benim aradığım x artı y, yani 2 artı 2 eşittir 4'tür. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik 3. sorumuza. Şekilde özdeş kibrit çöpleri uç uca eklenerek bir üçgen oluşturulmuştur. Buna göre A ile C noktaları arasındaki uzaklık bir kibrit çöpünün uzunluğunun kaç katıdır diye soruluyor. Önce buradaki üçgeni bir tanımaya çalışalım. Buraya B köşesi, buraya D köşesi diyelim. AB kenarı 1, 2, 3, 4, 5 tane kibrit çöpünden oluşuyor. AD kenarı da 1, 2, 3, 4, 5 tane kibrit çöpünden oluşuyor. Bu bir ikizkenar. Burası da arkadaşlar tabanı 6 kibrit çöpünden oluşuyor. Bu A ile C'yi birleştirdiğimde tepeden aslında bir kenarortay çizmiş oldum. Kenarortay aynı zamanda diktir. Burası 3 kibrit çöpü. 3 kibrit çöpü. 3, 4, 5 üçgenden burası 4. Demek ki burası arkadaşlar 4 tane kibrit çöpünden oluşuyor. Şuradaki uzunluk. O yüzden bir kibrit çöpünün 4 katıdır bu iki nokta arasındaki uzaklık. Doğru yanıt C şıkkıdır.
Geldik dördüncü sorumuza. ÖSYM bu tarz döndürme sorularını çok seviyor ikizkenarla ilgili. Dikkat edelim buraya. Şekil 1'de verilen ikizkenar üçgen biçimindeki karton kırmızı nokta etrafında saat yönünün tersi yönde 60 derece döndürüldüğünde şekil 2'de görünüm elde ediliyor. Bu görünümde kırmızı bir çizgi çizilerek iki köşe birleştiriliyor. Buna göre şekil 2'deki x açısının ölçüsü sen kaçsın diye soruluyor. Buradaki üçgenimizin açıları 20 20 idi. Önce şu 20'leri bir şuraya yazmak istiyorum. Burası 20'dir. 20, burası da 20 arkadaşlar. Şunu da yazdık. Biliyorsunuz bu buradan buraya doğru 60 derecelik bir açıyla döndürülmüş arkadaşlar. Saat yönünün tersinde döndürülmüş. Bu döndürülme hareketine dikkat edin. Buradan buraya 60 derece döndüyse şuradaki açım kaç derece oluyor? 40 derece oluyor. Burayı bulduk. Ve şu uzunluğumuzla şu uzunluğumuz birbirine eşit olacak arkadaşlar. Onu farklı bir renkte göstermek istiyorum şöyle. Yani buradaki ikizkenarın şu kenarı, burada da yine şu ikizkenar üçgenin kenarı birbirine eşit. Şu da zaten eşit arkadaşlar biliyorsunuz. Ve burayı birleştirdiğim zaman şu köşeleri birleştirdiğimde buradaki açı 60 derece olduğundan ve ikizkenarlıkta yakaladım ya arkadaşlar. Yani şu kenarlar birbirine eşit böyle. Şunlar da 60-60 oluyor. Yani şu taban açıları ve oradan da eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Bu kenar da eşit çıkıyor. Bu da zaten eşitti ona. Bu üçgenimizin, ikizkenar üçgenimizin 20-20 şuradaki açısı kaç olacak? 140 olacak arkadaşlar. 140'tan 60'ı çıkarttığımda buraya da 80 kalmış oluyor. İşte şu üçgenimiz arkadaşlar ikizkenar bir üçgendir. 180'den 80'i çıkartırsam 100 kalır. 100'ü iki eşit parçaya böldüğümde de şurası 50 olacaktır. Ve şuradaki açının tamamı da 50 olması gerekiyor. Geriye buraya kaç kalıyor x'e? 30 kalıyor. X'ten 30'sun diyoruz. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Devam edelim. Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. Burada bir terzi yapacağı cep için yukarıda uzunlukları birim türünden verilen dikdörtgen ve üçgen biçimindeki kumaşları aşağıdaki gibi dikiyor. X kaçsın diyor. Buradaki mavi üçgenimiz bir ikizkenar üçgen. Bu ikizkenar üçgenin şöyle yüksekliğini çizdiğimizde burada yükseklik aynı zamanda kenarortay oluyordu. 8, 15, 17 üçgeni çıkıyor. Şurası 15 oluyor arkadaşlar. O zaman şunu diyebiliriz. Dikimi yaptıktan sonra bakın terzi. Ben şurayı mesafeyi şöyle dik çizerek bulmak istediğimde o birinci şekilde şurada bulduğum değeri şuraya yazabilirim. Yani 8, 15, 17 üçgeninden 15'i buldum. Buradaki dikdörtgenin şu kenarı 20 birimdi. 15'ten 20'den 15'i çıkarttığım zaman geriye buraya x'e 5 kalıyor. X'ten burada kaçsın? 5'sin diyoruz arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza.
Bu sorumuzda ABC ikizkenar üçgen olarak veriliyor. Kağıt önce DG doğrusu doğrultusunda, daha sonra EF doğrultusunda kesiliyor. AB ile AC'nin eşit olduğunu vermiş. Zaten büyük üçgen ikizkenar biliyoruz. BD eşittir DC demiş. Hemen onları yazalım. BD neresi arkadaşlar? Şu uzunluk. Şu uzunlukta hangi uzunluğumuz? DC. Şunun tamamı. Onu nasıl gösterelim? Şöyle eşitmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim o eşitliği. Şurayı şöyle silelim. Anlaşılsın. Karışmasın. Bunlar eşitmiş. Paralellik var. GD AC'ye paralel. EFD burada AB'ye paralelmiş arkadaşlar. İlk kesimden sonra şeklin çevresi burada 12 birim. Geriye kalan şeklin ikinci kesimden sonra çevresi 8 birim azalıyor diyor. Buna göre DE uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Verilen buradaki büyük ikizkenar üçgenin taban açılarının eşit olduğunu belirtelim öncelikle. Sonra şu paralellikten dolayı arkadaşlar yöndeş açılar eşit olacak. Bakın şu açıyla şu açı eşit olacak. Yine EF ile AB'nin paralelliğinden şuradaki açılarımız eşit olacak. İçerideki bu iki üçgenin de ikizkenar olduğunu burada görmüş oluyoruz. Burada şu uzunluğuma ben x demek istiyorum arkadaşlar. O zaman şurası da x kadar olacaktır. Şimdi D noktası orta noktaya arkadaşlar. İkizkenarın tepe noktasıyla bu tabanın orta noktasını birleştirirsem bu kenarortay olmuş oluyor. Şurası kenarortay. İkizkenarda kenarortay aynı zamanda bakın yüksekliktir. Tamam mı? Aynı zamanda da açıortay bunu olduğunu biliyoruz. Açıortaydır. Şimdi yüksekliği yazdık. Yani burası 90 ya arkadaşlar. ADC üçgene dikkat edin. ADC üçgeni burada bir dik üçgendir. Ve dik üçgenden şu şekilde çizilen şu uzunluk orta taban. Çünkü D noktası orta noktadır arkadaşlar. Orta taban şöyle çizilmiş. O zaman burası da x kadar. Neden? BD ile DC eşitse BG ile GA da eşit olmuş olur. Bu ikizkenarın şu kenarı 2x. Bu kenarı da arkadaşlar şu an ne oldu? 2x oldu. Burada şu uzunluğuma y demek istiyorum. Buraya da y demek istiyorum şunun tamamını arkadaşlar. Burada şuradaki uzunluklara da m, m diyelim eşit olan bu kenara. Şuradaki AF'ye de 2x eksi m kalmış oluyor. Benim aradığım buradaki DE uzunluğu. Şimdi şeklimizi biraz daha yukarı şöyle almak istiyorum. Çözüm için yerimiz kalsın. Diyor ki ilk kesimden sonra şeklin çevresi 12 birim azalıyor. Öncelikle ABC üçgenin çevresini bir bulalım. Bunun çevresi 2x. Bakın önce şurası 2x'imiz var. Bir 2x daha ne yapıyor? 4x. 4x oldu. Şu iki kenarın toplamı. Burada da 2y var arkadaşlar. Artı 2y. Bu benim yazdığım 4x artı 2y. ABC üçgenin çevresi. Peki kesim olduktan sonra, kesimden sonra AGDC dörtgeni oluşuyor ya. Bu dörtgenin çevresini yazmaya çalışacağız. Bakın bu dörtgenin çevresi x, x, 2x ve y'den oluşuyor arkadaşlar. Eksi diyorum.
4x artı artı y'den oluşuyor. Eşittir 12. Çünkü ABC üçgenin çevresine göre yeni oluşan şeklin çevresi ne kadar azmış? 12 azmış. Tamam, çevreler arasındaki fark o zaman 12 olmuş oluyor. 4x'ten 4x çıktı, gitti. Bunlar götürdü. 2y'den y çıktı arkadaşlar, y kaldı. Y eşittir buradan 12 olarak bulunur. Bunu yaptık. Daha sonra bu AGDC şekli kaldı bakın. Şu şeklimiz şöyle arkadaşlar. Böyle bir şekil kaldı elimizde. Burası x kadar, burası x kadar. Daha sonra şurası y kadardı. Şurası da 2x kadardı. Şuradan şöyle bir kesim daha yapılıyor. Bakın buradan bir kesim daha yapılıyor. Buranın m, m olduğunu biliyoruz. Şuradaki uzunluğumuz da 2x eksi m'dir arkadaşlar. İşte bu kesimi yaptıktan sonra bu şekle göre bakın şu şekle göre çevresi 8 birim daha azalıyor. Peki bu şeklin çevresi neydi arkadaşlar? 4x artı y'ydi. Önce bir şu dörtgensel bölgenin çevresini bir yazdık. 4x artı y'yi yazdık arkadaşlar. Şimdi ben bu kesimi yaptıktan sonra şuradaki parça kalıyor. Bu parçanın çevresini yazmaya çalışacağım. Eksi diyorum. 4x eksi m artı m ve şuradaki parça oluyor. DE parçası arkadaşlar burası. Artı DE dedim buraya. Eşittir 8'miş. Burayı anladık sanırım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şuradaki şeklin çevresini yazdım. Bakın neresi? Burası. Daha sonra şu parçanın arkadaşlar onu farklı bir renkte göstermek istiyorum burada. Şu üçgeni çıkarttıktan sonra şuradaki şeklim kaldı. Tamam mı? O şeklin çevresi de budur arkadaşlar. 8 birim azaldığı için çevresi bundan bunu çıkarttığımda çevreleri farkını 8 olarak yazmamız gerekiyor arkadaşlar burada. Şimdi 4x'lerimiz buradan gitti. M'ler birbirini götürdü. Burada y kaldı. Eksi DE uzunluğu bakın. DE uzunluğumuz DE eşittir 8. Y'yi 12 olarak bulmuştuk zaten daha önceden yukarıda arkadaşlar. Y'yi bulmuştuk. DE'yi buraya yazıyorum. Burası 8. DE uzunluğu sen kaçsın buradan? 4'sün. Doğru yanıt burada C şıkkı olacaktır. Geldik 7. sorumuza. Bu sorumuzu arkadaşlar şöyle farklı bir renkte göstereyim. Şekil 1 bir şekilde verilen, şekil 2'de verilen dikdörtgen şeklindeki zarflara ait uzunluklar santimetre cinsinden verilmiştir diyor. Zarfların açık şekillerinde A üssü noktasının zarfın alt kenarına uzaklığı H1, B üssü noktasının zarfın alt kenarına uzaklığı H2 olduğuna göre H1 eksi H2 farkı kaçtır diye soruluyor.
Sorumuzda arkadaşlar burada ikizkenar olduğu için tepe noktasından dikimizi çiziyoruz. 2 eşit parçaya ayırıyor. 6, 8, 10 üçgeni oluşuyor. Ben bunu açtığımda şuradaki yükseklik ne olacaktır? Tabii ki 8 olacaktır. Bakın şuradaki 8'den dolayı dikdörtgenin kenarı, zarfın kısa kenarı burada 8 olarak bulunuyor. Yani şurası 8 oluyor. İşte A üssünün buradaki alt kenarı olan uzaklığı arkadaşlar burada 16 olarak bulunuyor. Bu H1 arkadaşlar. Benzer şekilde B noktasından dikimi çiziyorum. 12, 12 2'ye ayırıyorum. İkizkenar üçgen olduğu için. 5, 12, 13 üçgeni oluşuyor. İşte şurası arkadaşlar 5 birimdir. Şurası da burada 6 birim olarak bize verilmiş. Yani buradaki H2 uzunluğumda 11 çıkıyor. H1 eksi H2 istiyordu. Yani 16 eksi 11 eşittir 5 birim olarak bulunuyor. Doğru yanıt burada E şıkkı olacaktır. Geldik 8. sorumuza. Arkadaşlar burada hikayeyi okumuşsunuzdur. Burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş. Ölüm üçgeni diyor. Tepe noktasının buradaki taban olan uzaklığını soruyor arkadaşlar. Yani elimizde şöyle bir ikizkenar üçgenimiz var. Burası 37, 37, 37. Tabanında 24. Yüksekliğini çizdiğimiz zaman 24'ü 12, 12 bölüyorum. Burada h'ı bulmak istiyorum. Evet, Pisagor teoremini yazarsak h kare artı 12'nin karesi eşittir 37'nin karesi olması gerekiyor. Kalkıp da burada 12 ve 37'nin karesini almayın. Burada matematiği kullanalım, yani cebiri kullanalım. 37'nin karesi eksi 12'nin karesi. Bakın burada iki kare farkı oluştu arkadaşlar. Yani h kare eşittir 2 kare farkından 37 eksi 12 ve 37 artı 12 şeklinde bir açılım yapmamız gerekiyor burada. Yaptık. İşlem kolaylığı böyle olur. Diğer türlü karesini alıp yapmaya çalışsanız işimiz biraz zor arkadaşlar. Ve h kare eşittir. 37'den 12 çıkartırsam 25. 37 ile 12'yi toplarsam 49. Yine burada çarpmaya kalkmayın. Her iki tarafın direkt karekökünü alın. H eşittir buradan 25 5 olarak dışarıya çıkıyor. 49 da 7 olarak dışarıya çıkıyor. H eşittir 35 oluyor arkadaşlar. Doğru yanıt burada A şıkkı olacaktır. Gördüğünüz gibi böyle bir temel dik üçgen daha öğrenmiş olduk. Kenarları 12, 35 ve 37 olan bir temel dik üçgen var. Yani 3, 4, 5 üçgeni gibi üçgenler vardı ya arkadaşlar. Onların dışında bakın bu şekilde temel dik üçgenler de var. Sonsuz tane temel dik üçgen var aslında. Bunu da bu soruda öğrenmiş oluyoruz. Bu testin de sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.